Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Torunlarla dışarıdaydık. Bunların yaramazlıkları bitmiyor. Bu yerli civcivlerle oynuyorlar.
Ay. Ne ıslatıyorum?
Kameraman Bey.
Efendim.
Videoya başladık. Çekecek mi video?
Evet.
Ha, bu Egemen gene civcivlerle uğraşıyor da. Egemen. Isıracaklar onlar seni. Bak tutmuş çivcini kuyruğundan gene. Niye tutuyorsun sen onu? Isırın onu, ısırın.
Aha bak bak geldiler, ısıracaklar.
Bir ısırsın seni gene.
Aa bak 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 Egemen bu ısıracak ama.
Eyvah.
Aa, bak geldiler.
Dövüyor musun sen onları?
Evet.
Ama onlar dövülmez ki ya.
Bak bak.
<laughs> Gelin bak ben size başka bir şey göstereyim.
Ne?
Gelin bakalım buraya. Evet buralar salmalar. Gelin size ben başka bir şey göstereyim. Ne göstereyim size?
Bu.
İspençleri mi göstereyim?
Evet.
Bunların haricinde bak sizin bilmediğiniz bir şey var burada.
Ne?
Burada değil ama. Burada ispençlerimiz var.
Aa, ne güzel.
Serdar. Oğlum bunların suları bitmiş herhalde. Bunlara bir su doldur. Egemen gel ben size başka bir şey göstereceğim.
Ne?
Gelin bakalım neymiş. Şu kümese bakın bakayım ne var.
Bu kim?
Gördünüz mü ne var? He?
Bir şey yapıyor mu?
<laughs> Ben bilmem.
Ha?
Aha. <laughs> Aha ne var? Ne varmış orada? Gördünüz mü ne var?
Oy.
Oh, tavuklar da böyle bir şey görmedi, kaçıyorlar. Neymiş o? Durun durun. Tuvaletini yapacakmış, oraya yapmamış, bakıyor.
Dede vallahi de Uçtu gitti.
Evet bak. Gel paşa, gel bakayım.
İsmini?
Gördünüz mü?
İsmini?
Paşa.
Paşa.
Gel paşa gel. Gel buraya. Gel buraya paşa gel gel gel. Otur. Otur bakayım otur. Otur. Çabuk otur. Otur.
Otur paşa.
Otur. Otur.
Otur. Otur bakayım.
Ya gördünüz mü?
Ay bu ne kadar da küçük.
<laughs>
Kafası.
Gördünüz mü, size sürpriz.
Kimden aldın?
Size oyuncak bulduk.
Kimden aldın?
Gel. O bırakın gezinsin biraz. Hava alıyor şimdi. Evet. Salmaya koyduğumuz hayvanları hep beraber şöyle bir görelim bakalım. Şuralarda anahtarlarımız var. Bunlara niye kilit taktık arkadaşlar? Bunlar çocuklar gelip açmasın diye. Biz yokken çocuklar açarsa ne olur? Sıkıntı yaşarız. Kameraman Bey gel. Buyurun. Şunları şöyle bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımız güneşte. Girme girme, korkar. Nasıl şekillenmişler. Onu hep beraber şöyle bir görelim. Dur bakayım, ben onu bir tutayım dedi. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel.
Hayır.
Aha, ele alışık değiller. Elimize almadığımız için hayvanlarımız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tüyleri pırıl pırıl oldu. Şöyle gel bakalım. Bu yavrumuz da buna.
Geliyorum.
Gel bakayım. Gel, gel, gel. Dışarısı benim diyor o. Çok yakından çekme dedi. Gözükmez sonra. Şöyle hayvan güzel gözüksün. Şekli şemali. Onu çek bakayım, onu çek bakayım.
Bir tane daha da var.
Evet, bu dışarıda gezen horozumuz. Daha horozlanmadı o. Dur, dur bakayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar kapalıydılar içeride. Şimdi burada salmalara koyuverdik. Güneş gören hayvanlarımız tüyleri pırıl pırıl oldu. Hep beraber göreceğiz. Serdar, orada yumurta var oğlum. Yumurtaları al hepsinden. Yumurtaları al. Bunların yanına horozlansınlar. Of! Niye kızıyorsun ya? Birer tane sen çekmiyor musun dedi.
Çekiyorum.
Güzel görünüyor mu?
Ne görünüyor?
Ha, iyi hadi.
<laughs> Oh.